Cami kiliseye geldik. Tek tek bütün aşamalarını anlatacağım ama özellikle 780 yıllık bir kiliseye geldik. 1. Alexios Komnenos tarafından yapıldı. Bir sessizlik gençler.
Dinle.
Özellikle Trabzon'un bütün tarihini bu cephede görebileceğiz. Şimdi Fatih Sultan Mehmet 1461 yılında fetih yaptığı dönemde buranın faaliyetlerine, kilise olarak faaliyetlerine hiçbir şekilde karışmadı ve bu kilise olarak faaliyetlerini sürdürdü. Çünkü Fatih Sultan Mehmet'in asıl amacı zaten Trabzon'un içiydi. Trabzon'un içini almak istedi. Burası şu an Trabzon'un merkezinde gibi görünse de aslında biz çok dışarıdayız. Kaleyi aşağıdan inerken gördük belki otobüste sağ tarafta kaleyi gördük, su yapısını gördük. Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon'un içini almaktı. O yüzden buranın hiçbir şekilde faaliyetine dokunmadı. Ama 3. Murat burayı camiye çevirdi. Sonrasında da belli bir dönem cami olarak kullanıldı. Sonra müzeye çevrildi, camiye çevrildi. Şimdi artık cami müze olarak devam ediyor. Kilise yapısı artık kalmadı. Yani kilise olarak faaliyet sunulmuyor. Şimdi özellikle Trabzon'da burada yaşamış tarih anlamında her şeyi bu cephede görebileceğiz. En üstte tek başlı kartalı görüyoruz. Görebiliyor musunuz? En üstte Komnenos Krallığı'nı temsil ediyor. Hemen altında çift taraflı güvercin görüyoruz. Görebiliyor musunuz? Yanlarında nar var. Cenneti simgeliyor Hristiyanlıkta. Aynı zamanda tam ortada büyük bir boşluk var. Görebiliyor musunuz? Orada normalde haç vardı ama camiyi çevirdikten sonra o haç kalktı. Kur'an-ı Kerim'den yazılar içeriye yazıldı, iç taraftan görebilirsiniz. Aynı zamanda o boşluğun solunda ve sağında dört tane yaprak, ay yıldız şeklinde bir motif görüyorsunuz. Görebiliyor musunuz? Sol taraf biraz yıpranmış ama sağ taraf daha net. Pontus Krallığı'na ait bir simge. Ve hemen alt tarafta da özellikle yukarıda Sümela Manastırı'nda anlattığımız Adem ve Havva'nın yaratılışı, yasak ağaç gibi motifler göstereceğim tek tek sizlere. Şimdi en sağdan başlıyoruz yine. Şimdi yukarıdan gelmemiz güzel oldu. Niye? Canlanabilecek en azından tek tek bütün sahneler. Evet, yerde Havva'nın yaratılışı var. En sağda görebiliyor musunuz? Eğilmiş Havva can buluyor ve hemen solda yasak ağaç. Yukarıda görmüştük ya, daha yeşil daha iyiydi aslında. Burada kabartmada yasak ağaç görüyoruz. Havva dokunuyor. Sarmal bir şekilde de yılan ağaca tırmanmış. Aslında Havva'yı kandıracak ve yasak ağaca dokunmasını sağlayıp ve artık cennetten çıkışı sağlanacak. Hemen sol tarafta da cenneti simgeleyen motifler, çelenkler, ağaçlar görüyoruz. Görebiliyor musunuz? Tam ortada. Ve sol tarafta da yukarıda Sümela Manastırı'nın mavi ile sütunla çerçeveleştirdiğimiz cennet. Burada da kareyle beraber cenneti simgeleyen bir kapı görüyorsunuz. Artık cennetten çıkması ve dünyaya yollanması var Adem'le Havva'nın. Şimdi Adem'le Havva'nın üzgün olduğunu görebiliyor musunuz? Başında eli var. Sol tarafta birbirine bakıyorlar. Üzgün bir şekilde artık evet dünyaya yollanışı başlanıyor. Üzgün bir şekilde orada betimlenmiş. En solda yukarıda bir klasik söylemiştim. Birisini birisini öldürme sahnesi. Kim demiştim?
Habil ve Kabil.
Güzel. Kabil Habil öldürme sahnesi taşla beraber burada en solda görebiliyor musunuz? Yukarıda freskte bayağı yıpranmıştı ama burada en azından o eldeki taşı görebiliyoruz. Ve aynı zamanda Roma sütun başlıklarını görüyoruz. Yine iki tane bizi karşılıyor. Ve dış yapısında komple bir üzüm meyvesi görüyoruz. Cenneti simgeliyor. Yine Selçuklular dönemine ait üzüm ve iki tane kenarlarda motifleri görüyoruz. Şimdi özellikle dikkatini çekmedi ama serbest sürede karşıda Osmanlı dönemine ait mezar sütun başlıkları komple arkanızda. Hocam buraya nasıl gelmiş? Neden derseniz özellikle cami döneminde burası yüksek bir yerde ve önemli olan önemli insanlar burada gömülmek istemişti. Arkamda bulunan yerde mezarları var ama müzeye çevirdikten sonra üzerine basılmasın diye en azından mezar sütun başlıkları oraya konuldu. Özellikle ulema sınıfı gibi Osmanlı dönemindeki sınıfları oradaki kafasındaki sarıklardan ve motiflerden çok daha net görebileceksiniz. Yine arka tarafında, sol tarafınızda Roma dönemine ait şehrin çeşitli yerlerinden kazılar sonucunda ortaya çıkan sütun başlıkları ve eserleri görüyoruz. Yine müze döneminde burada çok daha fazla resmediliyor. Şimdi çok kalabalığız ama normalde ben ufak bir grup olsak sağdan yürütüyordum. Ama serbest sürenizde sağdan yürüyebilirsiniz. Ne göreceğim derseniz orada küçük küçük gemi motifleri görebilirsiniz. Özellikle Trabzon balıkçılık faaliyetleri çok fazla yaygın bir şehrimiz. Hem cami döneminde hem kilise döneminde burası önemli bir yerde. O yüzden denize çıkmadan önce insanlar buraya gelip dua edip ve gemisinin, teknesinin şeklini çiziyordu. Aynı zamanda sağ tarafta hem Gürcüce yazılar, aynı zamanda Türkçe yazılar bulabilirsiniz. Sağ taraftan giderseniz eğer. Şimdi biz sizlerle kilise yapısından, Narteks kapısından giriş yapacağız. Sonrasında da camiyi anlatacağım sizlere. Bir sağ, diğer grup gelmeden soldan devam edelim. Kiliseye giriş yapalım. Şimdi herkes burayı görebiliyor mu?
Evet.
Bir yanaşalım. Kısa vaktinizi alacağım. Kısa. Şimdi yukarıda Sümela Manastırı'na çıktığımızda gözü görmeyen insanı iyileştirme sahnesini atmıştım.
Evet.
Hazreti İsa'nın. Şimdi görebiliyor musunuz? Uzaktan görmüştük. Bu daha yakın ve daha net. Hazreti İsa şapkalı bir şekilde başhaneli görüyorsunuz. Görmeyen, göz görmeyen insanın yaralarını iyileştirme sahnesi. Yerden aldığı çamuru tükürüyor, birleştiriyor ve gözüne sürüyor. Ve belli dakika bekledikten sonra Şiloa havuzunda yıkamasını söylüyor. Ve o gözü görmeyen insanın gerçekten iyileştiğini ve gördüğünü anlatmıştım yukarıda. Belki uzaktan daha net göremedim ama burada daha net belli. Hocam havuz nerede? Yukarıda biz havuzu görmüş derseniz havuz normalde buradaydı. Ama tahribattan sonra o da gitti. Şimdi sizi komple bu tarafa alacağım. Buraya konuşacağız. Hızlı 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 hızlı. Hemen açıyı değiştirelim hemen.
Evet, kısa. Genelde son akşam yemeğiyle karıştırılıyor ama bu son akşam yemeği değil, bir düğün sahnesi. İki farklı olarak Hazreti İsa burada betimlenmiş. Gençler, Hazreti İsa düğün sahibi en başta oturuyor. Kafasında kral işaretiyle beraber. Meryem kulağına eğiliyor ve diyor ki masada yemekte şarap bitti, bir şeyler yap diyor. O da diyor ki tamam diyor. Hazreti İsa bu tarafa geçiyor. Su küplerini şaraba dönüştürme sahnesi burada betimlenmiş. Hazreti İsa o üstün yetenekleriyle beraber su dolu küpleri şaraba çevriliyor. Genelde bu son akşam yemeklerinde en iyi şarap ilk başta verilir. Sonraya doğru yemeğin sonuna doğru kalitesi düşer ama Hazreti İsa dönüştürdüğü için en kaliteli şarap en sonda veriliyor. Şimdi özellikle alt bölümlerde bayağı bir tahribatlar görüyoruz. Yani çoğu fresk normalde benim eğitim aldığımda buraya kadar fresk var. Tek tek anlatabiliyorduk. Ama belli bir dönem burası hastane olarak kullanıldı, depo olarak kullanıldı. Sonrasında korumaya alındı. O süre zarfında bayağı hırpalandı. En üstte dört tane melek görüyoruz. Birisi insan formunda, üç tanesi hayvan formunda. Gökyüzünü tutma sahnesi burada betimlenmiş. Şimdi sizi komple bu tarafa alacağım. Gençler, şimdi Hazreti İsa'yı tanıyoruz artık. Ortada 5000 kişiyi doyurma sahnesi burada anlatılıyor. Hazreti İsa denizden geliyor ve havarisi ve ona inanan insanlar aç ama soruyor, elinizde neyiniz var diyor. 5 tane ekmeğimiz, 4 tane balığımız var diyor ama 5000 kişi aç. Hazreti İsa o kadar bereketli bir şekilde parçalara ve bölüştürüyor ki 5000 kişiyi doyuruyor. Bu da özellikle Hristiyan tarihinde önemli bir sahne betimlenmiş. Şimdi sizi komple buraya alacağım. Burası İsa'nın deniz üzerinden, gençler kısa bir sessizlik. Hazreti İsa'nın denizin üzerine yürüme sahnesi ve denizin o dalgasının dingin halde yapıp kıyıya daha net insanların ulaşma sahnesi burada üstte anlatılmış. Aşağıda da Hazreti İsa, Hazreti Meryem'in müjde sahnesi. Bazı Ortodoks kilisesi dışarıda, bazı Hristiyan kilisesinde ahırda geldiği söyleniyor. Kucağında Hazreti İsa ve müjde sahnesi burada betimlenmiş. Şimdi her yere için serbest alan vereceğim ama bir camiyi anlatacağım. Sonrasında toplu bir şekilde serbest alan vereceğim. Bozmadan efendim?
Buraya gireceğiz mi?
Orası gibi bir şapel. Bizde Müslümanlar özellikle caminin küçüğüne nasıl çıkıyorsa onlar da kilisenin küçüğüne bu şekilde şapelle beraber adlandırılıyor. İlk Ayasofya Kilisesi yapılmadan önce şapel vardı ama şapel yetmedi. Sonrasında bu kadar büyük bir kilise inşa edildi. Şimdi içeri giriş yaptığımızda alanda özellikle cami girişi üst tarafta normalde freskler var ama cami çevirdikten sonra restore çalışmasından sonra orası alındı. İç tarafta da özellikle son akşam yemeği sahnesi var. Hristiyanlık için önemli bir sahne. Ama Yine namaz kılındığı için özellikle tavan ve üst alanlarda perde şeklinde bir beyaz mekanizma yapıldı. Namaz saatlerinde bu beyaza spot ışık yansıyor. O freskler görünmüyor. Bu şekilde de rahatça ibadetleri yapılabiliyor. Aynı zamanda namaz saatinde de içeri giriş yok. Ama hızlıca girmek isterseniz içeri girebilirsiniz. Aynı zamanda da halının kalktığını göreceksiniz. Alt zeminde de taban mozaiği göreceksiniz. Özellikle taç giyme törenleri yapılan kiliselerde taban mozaiği mutlaka yapılır ve resmedilir. Şimdi
Ayasofya Camii'nin iç kısmı. Biraz önce de yer zemindeki freskleri gördük. Karşıdaki son akşam yemeği figürü. Burada Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmeden önceki son akşam yemeği tasvir edilmiş.